Bizim genel başkanımız, evet, çok iyi bir insan, çok saygıdeğer bir insan ama dünyayı ve Türkiye'yi okumakta maalesef.
Milliyetçi Hareket Partisi Antalya Milletvekili adayı KEMAL ÇELİK partisinden istifa etti.
Milliyetçi Hareket Partisi ve ülkücü camia, Milliyetçi Hareket Partililer ve ülkücü camia bu ülke için çok önemli. Ve ben o idealleri aynen katılıyorum, aynen benimsiyorum ve o idealleri hiçbir zaman vazgeçmiş de değilim. Ama Milliyetçi Hareket Partisi'nin üst yönetimi maalesef yeteri kadar temsil etmiyor. Yani artık şunu görmemiz lazım. Kral çıplak demenin zamanının geldiğini görmemiz lazım.
KEMAL ÇELİK istifa nedenini A Haber mikrofonuna açıkladı. Çelik, MHP'nin kendisine tuzak kuran paralel yapıyla yan yana olduğunu ve partinin kuruluş amacından uzaklaştığını söyledi.
Milliyetçi Hareket Partisi hariç bir partiye destek vereceğim ve bana inananları, bana güvenenleri, benim sözüme itibar edenleri de bu tarafa yönlendireceğim tabii ki. Çünkü bunu da niçin yapıyorum? Ülkenin gerçekten şu anda çok büyük bir kritik dönemden geçtiğini görüyoruz. Dış müdahalelere açık bir ülke haline Türkiye gelmemeli, getirilmemeli. Ama şu anda Türkiye dış müdahalelere açık hale geldiği gibi bir durum var. Maalesef Milliyetçi Hareket Partisi'nde içinde olduğu muhalefet de buna çanak tutuyor. Şimdi Milliyetçi Hareket Partisi'ne ciddi bir kaset olayı, tezgah yapıldı. Çok kötü bir şeydi. Yani bu inanılmaz derecede büyük bir yanlıştı. Onda en önemli rol oynayanlarla bugün aynı yerde, onların kanallarında Milliyetçi Hareket Partisi'ni anlatmaya çalışmak, onların güdümünde programlara katılmak, bunlara gerek yok.
Türkiye'nin büyük bir devlet olduğunu vurgulayan KEMAL ÇELİK, paralel yapının yıllarca insanları kandırdığını ifade etti.
Bizim milli hassasiyetlerimiz var, dini hassasiyetlerimiz var. Biz bütün cemaatlere yakın dururuz, destek veririz. Sadece bizim nesillerimizi, çocuklarımızı dinine bağlı, milli hassasiyeti olanlar diye yetiştirsinler diye. Ama kimse onlara dışarıdan yönetilen bir şekilde Türkiye'de hükümet devirme, hükümeti değiştirme, devleti ele geçirme gibi bir rolde asla vermedi.